Besmelemizi çektik, dualarımızı ettik, yola çıktık. Rabbim kazasız belasız güzel bir yolculuk yapmayı nasip etsin. Yeni yerler keşfetmeyi, e, güzel yerler görmeyi, sağlıkla dönmeyi ke- e, nasip etsin. E, Gümrük kapısında bayağı bir bekledik. iki saat, bir buçuk, iki, iki saate yakın bekledik.
Bir buçuk saat.
Şimdi ikinci kapıdan da çıkıyoruz. Bundan sonrası Yunanistan toprakları. Yunan sınır kapısındayız. Alexandra, Alexandra Polis'miş buranın adı. Ee, Yunanistan'a sorunsuz girdik çok şükür. Hiç e, aramadılar da.
Aa bak şu aşağıyı gözüme.
Arnavutluk'tayız. Şu anda.